Evet arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar, selam dostlar. Arkadaşlar şimdi e, şu silikonla şurayı bir açayım. Şöyle e, şu şeritleri bir alayım. Arkadaşlar şu şeritlerden aldım. Gümüş. Şu gördüğünüz şeritten. Bunları yapacağım arkadaşlar. E, şunu da bir atalım. Heh. Başka şurada var. Arkadaşlar bunları yapıştıracağım. Bunların kendi yapışkanı yap- yapışmadı. O yüzden silikonla çakmak aldım eritmek için. Arkadaşlar şu koltuk şeyim nasıl olmuş? Gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Bir tane şuraya Puma logosu bastırdım arkadaşlar. Bir tane de koltuğa bastırdım. Yani şu an böyle. Şunları bir yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu kontağı bir açayım ben. Öncelikle. Heh. Arkadaşlar şimdi şeritleri yaptım gördüğünüz gibi. Puma'nın birini de buraya yaptım. Arkaya da göstereyim. Silikonla yaptım bu arada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir Adidas logosu aldık koltuk için. Ve bir tane folyo aldık. Çok güzel. Onunla koltuğu kaplayacağız. Şimdi videoyu durduruyorum. Koltuğa şu deseni yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Buraya şöyle bir... Evet arkadaşlar, tekrardan herkese selamlar. Buraya böyle bir şey yaptık. Streç attık. Çok güzel durdu. Bir de paspası yeniledik. Şimdi motorları yıkayacağız, sileceğiz filan vesaire vesaire bla bla. Herkese selam arkadaşlar, tekrardan selam dostlar. Arkadaşlar şu Louis Vuitton paspası hallettim. Gördüğünüz gibi gayet düz duruyor. Yani arkadaşlar şu motoru bir ayaklıktan indireyim. Biraz sert indi. Arkadaşlar e, evet arkadaşlar, Komagene böyle bir şey geldi. Cips rafı. E, şu anda bunu kurdum arkadaşlar. Kurulumu bir iki üç saat sürdü. Bir de vidalar plastik, bakın. Plastik vidadan olduğu için zor biraz. Yani arkadaşlar e, yani böyle değişik bir şey. E, yani bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, şu ışıkları bir kapatayım hepsini. Eyvallah aklıma gene. Lan kapı. Heh, tamam. Reislerim ne yapıyoruz? Şimdi dondum oğlum, çok soğuk lan ama. Ee, şimdi şimdi ben bir cebime atayım. Anahtarı cebime koyayım. Görüşürüz bakalım gene reis. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Öncelikle e, şuranın anahtarı nerede ya?
Hmm, İşler tam. Anahtarımı buldum şu anda. Motoru açıyorsun, aydınlanıyorsun baba. Koltuğum çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi koltuk çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ee, birazdan açarım kaydı ben. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar birazdan geliyorum dedim ama sabah oldu. Arkadaşlar şimdi e, eve gidiyorum. Yani e, biliyorsunuz zaten e, araba bir geçsin. Arkadan araba geliyor. Arkadaşlar şimdi diyeceklerimi söyleyeyim. Arkadaşlar bu hafta çok video gelmeyecek, haberiniz olsun. Ee, sınav haftası biliyorsunuz. Çok video atamayacağım o yüzden. Zaten altıda geldiğim için. Ee, eve zaten altıda geliyorum. Video çekmeye de vakit kalmıyor. Vakit kalmıyor zaten. O yüzden e, çok bir şey yapamıyorum yani. Abi şu motoru şu an eve bırakacağım. Motor yatacak. Yani e, sabah gideceğim, geleceğim, bu kadar. Bu arada birkaç bir şey alacağım arkadaşlar motora. Güzel şeyler alacağım. <laughs> Yani güzel olacak motor, tekrardan şaha kaldıracağım arkadaşlar. Bir uçuşlara tekrardan girecek motor. Yani şu anlık böyle. Arkadaşlar biraz kaydı uzun tutacağım. Baktım o kadar video çekmişim, dört dakika toplamı. Yani dört dakika video atmaya da utanıyorum yani. Ee, arkadaşlar bir de hala adam gibi bir editör bulamadım. İzlediğiniz video bin seksen p ee, diğer video ama altmış F P S değil. Yani ne yapsam hiç bilmiyorum. Yorumlara birkaç tane editör uygulaması yazmışsınız. Onları indirdim. Daha onlara bakmadım arkadaşlar. Ee, ve onlara bakacağım. Ee, şu anda gidiyorum. Motor biraz sarsıyor. <laughs> Ön yarım basık ya arkadaşlar. Arkadaşlar başka diyeceğim ne var? Araba geliyor. Kolay gelsin. Ha? Ben eve gidiyorum abi. Eve gidiyorum. Evet.
Niye niye gidiyorsun okula?
Teknoloji tasarım ve grafik.
Zaten var mı teknoloji dersine gidiyor?
Evet.
Bak benim benim onu.
He?
Benim olur.
Ha.
Benim kayboldu değil mi?
Evet.
A, A diye. Gördün mü? Burası A, A, A neymiş? Eren A.
Heh, evet arkadaşlar, tekrardan geldim şimdi. Arkadaşlar şimdi e, şu yokuşu bir çıkayım, motor şarja takacağım. Yani şarjı biraz azaldı, görüyorsunuz diye. Pazartesine götürürüm bilmiyorum. Şarja takacağım. Yani dediğim gibi e, seviliyorsunuz arkadaşlar gerçekten. Bu arada kanalımız birkaç gün sonra, birkaç gün değil, bin aboneye çok az kaldı. Şu kanalı bin abone yapalım. bin aboneye özel özel bir sürpriz tarzı bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. bin aboneye özel videomuz. Şahsen çok güzel bir video olacak. Hatta şöyle bir söyleyeyim. Tüm ekip toplanacağız. Yani ee, öyle bir şey olacak. Çok güzel bir şey olacak. Bir abone özel videomuz. Çok güzel olacak arkadaşlar. Yani gezi tarzı bir video ve çok kalabalık tarzı bir şey olacağız. Yani e, gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar o video ya. Yani bayağı güzel bir şey olacak. Kamerayı da bu arada sürekli farklı kişiler tutabilir, bilmiyorum. Yani o video gerçekten güzel olacak. Ama şu rüzgar sesini bir engellememiz lazım arkadaşlar. Rüzgar sesi geliyor biliyorsunuz videolarda. Onu bir engelleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.